Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda e, otuz iki otuz bir X Roxy'nin Tıt'tan var. Merhaba. Arkadaşım var.
Merhaba kanka.
Bugün Pet Simulator X oynuyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır bu arada video gelmiyordu. Hmm, hem okullar başladı hem de size ne bana ne çekmiyorum. Lan oha. Beynim döndü lan. Neyse işte Pet Simulator X oynayalım dedik. Ha, oynuyorduk. Ee, arkadaşım dedi başka oyuna geçelim. Ben birazcık bundan çekeriz sonra. Bugün iki tane video yayınlayacağız. Ee, bir Pet Simulator X, öbürü de sürpriz. Üstüme çıktı lan oyun. <laughs> Kanka sen burada takıl, ben şimdi ee, arkadaşlar şimdi uzun zamandır yapmıyorum. Roblox'ta kutu açılımı, evet. Kutu açılımı yapacağım. Şimdi Fantasy Shop diyelim. Sonra gelelim şuraya. Kanka yayın açayım mı?
Kanka sen bilirsin de ben bu kutuda sıkıştım.
Hızlı hızlı kırılıyor zaten.
Kut Aynen. Benimkinde biraz ya. Oğlum canını da görmüyorum kutunun canını görsem.
Bekle geliyorum yardıma.
Kutunun canını görsem gene tamam da.
Gir bir oyuna da çıkacaksın hemen sandıktan.
Yok şu an çıkmaya. Hazırdayım. Çıktım tamam. Bu.
Ah. Şöyle hemen ışınlanalım. Sen bunu kırmaya şey yap, ben geldim mi yayın?
Sen
Geldi mi yayın?
koyuyorsun.
Dur şimdi videoyu yanlışlıkla başlatamamışımdır falan.
Giriyorum kanka. Tam geldim kanka.
Heh, başlatılmış. Evet arkadaşlar şimdi geliyoruz. Exodus'e. Ee, Super Lucky bastık. Ultra Lucky bastık. Bismillah diyerek açıyoruz. Bu arada kırk iki milyar yapmışım. Epic. Ya Legendary bile çıkacağını düşünmüyorum bana. O kadar şanssızım ben.
Düşünsene bir açıyorsun Legendary geliyor.
Düşünsene. Bir açıyorsun Mythic. Yok ya, bende o şans yok.
Full epic geliyor lan.
Epic var bunda, Legendary bir de Mythic. Bu üç yüz elli milyonlukta da aynı. Mythic elli yedi milyonlu.
Ben de geliyorum, sen onu ne açıyorsun?
Ee, ben ee, Fantasy Shop'taki
Fantasy Shop.
Legendary!
Harbi geldi mi lan? iki dakika ekrandan çıkmıştım.
Geldi.
Uy.
Geldi. Şimdi açmaya devam ki. Ama yani o da on sekiz milyon. Bendeki otuz milyon falan. Bunları
Ya bana bu çocuk bana niye trade atıp duruyor?
ha e, ayarlara gel. E, oradan trade'i kapa.
Mantıksız.
Ben ayarlar nerede oğlum?
Ee, pet yerine gel. En sağdaki şey ayarlar. Oradan hallet. Son
Trading al yazıyor.
trade e, o zaman e, trading al ya.
Sadece arkadaşlarda.
Set e, arkadaşlar ben, ben herkesi kapadım.
Evet, onu arkadaşlar yaptım. Tamam tamam.
Bakayım on sekiz milyonmuş. Aynen. Şimdi kaldı beş, iki, üç tane ya da dört ya da beş. Epic. Ya şurada bir kez miti, mitik yazdığını görmedim ve görmeyeceğim büyük ihtimalle. yüz milyar biriktireyim dedim. Boş ver. Zaten zor kastım. Okula giderken bıraktım. altı saat boyunca önce kırk iki milyar kasmış. Son pet. Allah'ım bari Legendary ver şundan ya.
Hadi bir legendary. Hadi bir legendary.
Yok.
Hadi be.
Şimdi az da azıcık da bundan açıyoruz. üç yüz elli milyonluk. Bundaki zaten epi, epikler. Kanka biz kazık giyiyoruz he. Neden mi? Söyleyeyim mi?
Kanka salak gibi elli bin diamond harcadım buraya gelmek için.
Kanka dur dur. <laughs> Ben veririm. Ben verdim zaten sana elması. Bak bundan bundan açtıklarımız Legendary ve Mythic harici açtığımız üç tane pet var ya epikler.
Evet.
Onlar buradaki epiklerin iki tane birleşimiyle oluyor. Yani biz kazık yiyoruz. Mesela ben daha demin kazık yedim. Ben malım.
Kanka iki dakika gelsene. Bir de ben bunları açamıyorum. Bunlar bana kilitli de gelsene iki dakika.
Bak abi.
Parasına bak. Açayım mı ben bundan otuz bir milyona?
Aç aç Allah belanı.
Açayım mı?
Aç. Ve e, petlerimiz bitmiş bulunmaktadır.
Açtım kanka otuz bir milyona.
A
İşte legendary geliyormuş dedim. Değişik bir şey o ne lan? Kaçlık geldi üç yüz.
Rare. Oğlum ilk bakayım.
Abi kanka bana da gider en boku gelir ya. üç yüz kırk beş K'lık geldi.
Dur oğlum azıcık paradan açamıyorum ya şunu.
Kanka yirmi beş K kaldı. Ben gidip iki dakika kasayım mı acaba, ne yapayım?
Kas.
Dur ya, parayı bir sıfıra indireyim de. Öyle gideyim.
Buradan alınabiliyor muydu?
Bu ne?
Ya Allah belanı versin, oraya kadar yürümeyeceğim.
Çok değişik. Kanka şimdi de yüz on dört K'lık çıkarttım. Sırayla hepsinden açmaya çalışıyorum. Bu üç nokta beş milyon, bu dokuz milyon değil mi? Bu daha pahalı. Aç bunu.
üç nokta beş milyondan açacağım, param yok. İki dakikada nasıl fakir olunur? Mala fakir.
Kanka bayağı açtım da hepsi baş çıkacak diye düşünüyorum. Kanka iki yüz yedi K, iki yüz yedi K, üç yüz kırk beş K, yüz on dört K. Kart.
Epic çıktı lan. Çok güzel görünümlü. Kaç?
üç yüz K. Oğlum on dokuz şanslık lan, on dokuz. Neyse. O zaman biz ne yapalım?
Neyse ben gidiyorum. iki dakika e, kasıp geliyorum.
Bu kutu açılımı gibi bir şey oldu yani bu video. E, ne yapacağız şimdi?
Ben gittim kasıp geliyorum kanka. İşim var. iki dakika.
Arkadaşlar e, bu videoda bu kadarlık bence olsun değil mi kanka? Çünkü yapacak bir şey yok.
Bence yeter.
E, bir dahaki videoya ben yüz milyar kasmaya çalışacağım.
Aynen.
E, zaten ben e, şu petleri e, fuse falan yapacağım. Şunları gold yapıp hepsini legendary, işte legendary diyorum. E, neydi adı? E, rainbow yapıp yapılıyorsa Dark Dark Matter yapacağım. Yapılıyorsa Dark Matter'larla e, Meter mı Meter mı adını bilmiyorum. Şey yapacağım. E, fuse. Bakayım, bende iki tane Dark Matter vardı. iki yüz kaldık ama. Bakayım yapılıyor mu? Karakterim nasıl arkadaşlar? Çok seksi. Yapılıyor. Yap yapılmıyordu. Yapılıyor mu? E şimdi yapılıyorsa bu petimi de harcamak istemiyorum. Bunu harcayayım. Aa, yapılıyormuş. Kaçlık geldi? altı yüz K. Keşke yapmasaydım lan. Dark Matter petim
Kanka sen ne yapıyorsun şu an bu arada?
Dark Matter fuse yapılıyor mu diye baktım da. Ee, arkadaşlar ben şimdi bayağı bir Legendary yapacağım. Le- Rainbow. Sonra onları Dark Matter'a basıp e, videoda fuse'leyeceğim. Öyle bir video gerçekleştireceğim. Yapabilirsem şu seksen yedi e, bini yüz milyar yapıp size e, kutu açılımı, sonra fuse'lama falan gibi bir video yapacağım. Bu videoyu yayınladıktan sonra e, kan arkadaşımın, yani Boxing Götten'in bir bildiği oyun varmış. Onu oynayacağız. Onun, bu yüklenirken onu çekeceğiz. Neyse, bu videoluk kutu açılımı oldu. sekiz dakikalık olsun bu da. Görüşürüz. Bay bay. Oğlum gel Hunter'da stand'a gel. Beraber kapıya.
Kanka oradayım zaten şu an kırmaya çalışıyorum şu şeyi. beş yüz milyon, dört yüz milyon kaldı, az bir şey kaldı.
Ve ben
Kanka ben para bitince direkt buraya geliyorum. Şu anda bir karıştan falan otuz milyon aldım.
gel gel kanka, yan yana bitirelim videoyu.
otuz bir milyon, otuz iki milyon. Bekle şunları alayım. Tamam geliyorum.
Evet arkadaşlar, ee, bugünlük bu kadar olsun Pet Simulator'da.
Gel.
Bir video daha çekip hemen geleceğiz. Sen benim önüme geç küçüğüm. <laughs> Neyse, bir, e, bu yüklenirken bir video daha çekeceğiz dediğim gibi. Bunu da yüz milyonu yapıp geleceğim bir dahaki videoya Pet Simulator'da. Neyse, görüşürüz. Bay bay. Bay bay.